Merhaba arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 194. sayfasındaki tema sonu çalışmalarını yapıyoruz. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Çeşit çeşit vagon var. Tren, lokomotif ve vagonlardan oluşur. Lokomotif, trenin en önünde yer alır. Arkasındaki vagonları çeker. Vagonların bazıları yolcu, bazıları da yük taşımaya yarar. Bazı yolcu vagonları çok sayıda yolcunun oturabileceği şekilde tasarlanmıştır. Bunlara pulman vagon denir. İçi lokanta gibi tasarlanmış vagonlar da vardır. Yolcular bu vagonlara yemek yemeye gidebilir. Bunlara yemekli vagon denir. İçinde kompartıman adı verilen küçük odalar olan yolcu vagonları da vardır. Yük taşıyan trenlere de çeşit çeşit vagon bulunur. Bu vagonlarla otomobil, kömür, sıvı yükler taşınır. Seçil Güvenç Heper. Metnin görseline göre noktalı yerlere uygun sayıları yazarak aşağıdaki cümleyi tamamlayınız. Görselde 2 tane lokomotif, 4 tane yolcu vagonu, 4 tane yük vagonu vardır. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Tren hangi bölümlerden oluşurmuş? Tren, lokomotif ve vagonlardan oluşurmuş. 2. Vagonlar ne işe yararmış? Yolcu taşıma ve yük taşıma işlerine yararmış. 3. Pulman vagon neye denirmiş? Çok sayıda yolcunun oturabileceği şekilde tasarlanan vagonlara pulman vagon denir. 4. Kompartıman ne demekmiş? İçinde küçük odalar olan yolcu vagonlarına denirmiş. 5. İçi lokanta gibi tasarlanmış vagonlara ne ad verilirmiş? İçi lokanta gibi tasarlanmış vagonlara yemekli vagon adı verilirmiş. Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım yanlışlarını belirleyiniz. Cümleleri yazım yanlışlarını, noktalama eksikliklerini düzelterek yeniden yazınız. Okulumuza İngiliz, İtalyan ve Rus öğrenciler geldi.
Millet isimleri büyük harfle yazılır. İngiliz, İtalyan ve Rus'un baş harfleri büyük olacak. 2. Çamlık Mahallesi'ndedir. Mahalle ismi belirttiği için mahallenin M'si büyük yazılmalı. Haftada 2 kez Almanca kursuna gidiyorum. Burada da dil belirtildiği için, kursun türü belirtildiği için Almanca büyük harfle yazılıyor. Baş harfi. 4. Bu yıl Karadeniz gezisine katılacağız. Karadeniz gezisinin Karadeniz büyük harfle yazılacak. Son olarak kardeşim Peyami Safa İlkokulu'na gidiyor. Burada da ilkokulun ismi baş harfleri büyük yazılacak. Aşağıdaki ifadelerde sizden istenen işaretlemeleri yapınız. Aşağıdaki etkinlikte noktalama işaretlerinin doğru mu, yanlış mı olduğu belirlenecektir. Doğru ise D, yanlış ise Y oklarını takip ederek çıkışa ulaşılacaktır. Hikayemi öğrenmek ister misin? Burada doğru yazılmış, soru işareti de uygun. O zaman D harfini işaretliyoruz. Eyvah, elim yandı. Burada da ünlem ve virgül doğru yerde kullanılmış. D harfini işaretliyoruz ve dördüncü çıkışa geliyoruz. Cevabımız dördüncü çıkış. 2. Yukarıdaki numaralanmış cümleleri olayların oluş sırasına göre sıralayıp doğru işaretlemeyi yapınız. Evet, ilk önce dördüncü cümle. İnsanlar çok eski zamanlardan beri uçmaya merak duymuşlardır. 1. Hezarfen Ahmet Çelebi de bu insanlardan biriymiş. 3. Hezarfen ilk uçan insan olmuş ama bu oldukça tehlikeli bir uçuşmuş. 2. Günümüzde ise uçaklar sayesinde güvenle uçabiliyoruz. Cevabımız 4, 1, 3, 2. 3. Aşağıdaki balonlardan üzerinde özel ad olmasına karşın ilk harfi büyük yazılmayanları işaretleyiniz. Ahmet Çelebi özel bir isim olduğu için ilk harfleri büyük olmalı. İstanbul özel isim olduğu için İ harfi büyük olmalı. Galata Kulesi de ilk harfleri büyük olmalı. Ama hava, saat ve masal özel isim olmadığı için küçük harfle yazılır.
4. Doruk okuduğu metnin türünü soran arkadaşına aşağıdaki ipuçlarını vermiş. Dizeler halinde yazılmıştır. Yazan kişiye şair denir. Evet, bu şiir oluyor arkadaşlar. Varlık kadrosu uzaylı canlılardan oluşmaktadır. Olağan dışı olayları konu etmektedir. Bu da masal oluyor. Çünkü masalda gerçek dışı hayal ürünü konular vardır. Öyle diyelim. Ama hikaye burada belirtilmemiş. Cevabımız hikayedir. Arda bir numaralı noktadan başlayarak aşağıdaki kutucuklara sayı ve yönleri belirtilen oklara göre sırasıyla ilerlemiştir. Bu örneğe göre Mine ve Sarp'ın ilerlemesi gereken yolları çiziniz. Çizdiğiniz yollar üzerinde bulunan çilek sayılarını yazarak cümleleri tamamlayınız. Evet, Arda 5 sağa gitmiş, 2 aşağı, 1 sağ, 1 yukarı ve 4 sağa gitmiş. Böylelikle Arda 2 çilek toplamış. Aynı bilgisayarlardaki oyunlar gibi arkadaşlar. Mine'ye bakıyoruz. Mine 4 sağa gidip 1 aşağı, 4 sağ, 2 yukarı, 2 sağa giderek 3 tane çilek toplamış. En son Sarp 1 sağa, 1 yukarıya, 5 sağa, 2 aşağıya ve 4 sağa giderek 4 tane çilek toplamış. Sonraki metne hazırlık. Sınıfa Nasrettin Hoca fıkraları getiriniz. Nasrettin Hoca bir gün eşeğiyle köye giderken sırtına da bir çuval yüklemiş. Yolda onu görenler şaşırmışlar. Hocam hem eşeğe binmişsin hem de çuvalı sırtına almışsın. Neden? Diye sormuşlar. Hoca da şöyle cevap vermiş. Eşeğin yükünü hafifletmek için. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.